Uçurtma ile kelebek. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Memleketin birinde bir uçurtma varmış. Göklerde salına salına uçar, bulutlarla yarışırmış. Günlerden bir gün yine böyle göklerde uçarken aşağıya bakmış. Yerde çiçekler arasında uçan bir kelebek görmüş. Göklerden bağırmış. Hey kelebek, bana bak bana. Nasıl göklerde kuşlar gibi uçuyorum. Seni buradan öyle küçük görüyorum ki anlatamam. Bana bakıp kim bilir beni ne kadar kıskanıyorsundur, değil mi? Kelebek kanat açmış gördüğü bir papatyaya doğru uçarken. Seni kıskanmak mı? Ben mi diye sormuş. İşim gücüm yoktu da seni mi kıskanacaktım? Öyle mi? Senin kıskanılacak bir yanın yok ki. Ben olsam senin yerinde övüneceğime üzülürdüm. Allah Allah demiş uçurtma. Bu da nereden çıktı şimdi? Niçin üzülmeliymişim? Haline bir bak demiş kelebek. İple bağlısın. İp seni nereye çekerse sen oraya gidiyorsun. Bu mu övünmelere değer yani? Gerçi senin kadar yükseklere çıkamıyorum. Doğru ama hiç değilse gönlümün dilediği yerden dilediğim yere uçuyorum ya. Ona bak sen. Çünkü ben özgürüm. Özgür doğdum, özgür öleceğim. Senin gibi bir ipin bağlılığında değil, varsan o bağlılığınla istediğin kadar sevin, istediğin kadar övün.